Herkese merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün arkadaşlar yine Catnap'in efsane süper animasyonlarını izleyeceğiz. Catnap bu sefer bütün karakterlerle savaşıyor ve bakalım kim galip gelecek. Hadi o zaman başlıyoruz. Evet arkadaşlar, animasyonlarımız başladı. Bakın gördüğünüz gibi Chucky Catnap'in kuyruğunu kesti arkadaşlar. Bakın bu da Catnap'in e, en büyük hali. Bir küçük Catnap var, bir de büyük Catnap var biliyorsunuz ki. Bu da Catnap'in en büyük haliydi. Evet, buradaki bütün karakterlerin hepsini görüyorsunuz. Bakın Jeff the Killer var. Aman Allah'ım, herkes var arkadaşlar bakın. Şimdi Catnap onlara zehirli uyku gazını saldı. Evet, o bir uyku gazı bu arada. Al bakalım sana. Arkadaşlar Catnap. Ya bunlar Catnap'i yenebileceğini sanıyor arkadaşlar. Bunlar Catnap'i yenemez ki. Catnap o kadar güçlü ki bunların hepsini teker teker döver yani arkadaşlar. Bak bak bak. Gördünüz mü? Aa, Catnap'in bir dakika rengi gitti. Evet arkadaşlar, bu da Poppy Playtime'deki dans eden Miss Delight'ı biliyorsunuz değil mi? Miss Delight diye bir kadın var. Böyle dans eden, Poppy Playtime oyununda dans eden bir kadın var. Bu o işte. Allah'ım bakalım sana Jeff the Killer, sen bize mi vuruyorsun? Oo, Chucky! Chucky geldi arkadaşlar. Katil bebek Chucky ama Huggy Wuggy'nin mutant hali arkadaşlar, bakın bu da. Aa, kolunu kesti Miss Delight'ın. Arkadaşlar bunlar S C P karakterleri gördüğünüz gibi. Bakın bu da Jason. Maskesinden tanıdınız değil mi? Aha arkadaşlar Dogday geldi. Evet, Dogday. Bu da Catnap'in en büyük düşmanlarından biri. İsmi Dogday arkadaşlar. Yani köpek köpek adam gibi bir şey. Köpek adam demek gibi bir şey. Evet, Huggy Wuggy, Chucky bu da. Chucky. Evet arkadaşlar, Chucky'yi hepiniz zaten biliyorsunuz. Aa, Freddy arkadaşlar, bu da Freddy. Freddy'nin biliyorsunuz ki bir pençeli bir elleri var. Bak bak, gördünüz mü? Alev çıkarttı. Ve Dog Day'in yüzünü yaktı şu anda. Öldü mü? Aha. Ya Catnap geldi arkadaşlar. Bakın Catnap'in mutant hali bu. Mutant. Normal Catnap değil. Ay, içinden Chucky çıktı. Bakın Chucky'nin bıçağı. Aman Allah'ım, bu da canavara dönüştü. Bu da mutanta dönüştü. Hayır. Arkadaşlar Chucky, Huggy Wuggy Chucky son anda yiyordu. Son anda ona Dogday'i fırlattılar. Allah'ım bakalım sana. Oha, onu yedi bildiğiniz. Onu nasıl yedin ya? Allah'ım bakalım sana. Aa, Huggy Wuggy'nin ağzını yaktı. Olamaz. Şimdi hayır. Huggy Wuggy'nin kafasını da kopardı. Huggy Wuggy elendi arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi ilk ölen Huggy Wuggy oldu. Of, Huggy Wuggy Catnap'e fırlattı bir de. Ne yazık ki bitti arkadaşlar. Her şey bitti. Bakın Catnap bir... Aa, Catnap bir anda güçlendi bakın. Ayağa kalktı. Pennywise. Evet arkadaşlar, palyaço Pennywise. Şimdi onu balonlara mı asacak? Aa! Gördünüz mü? Catnap'i balonlara astı.
Allah'ım bakalım sana. Allah'ım bakalım sana. Arkadaşlar Catnap'in kafası uzuyor biliyor musunuz? Onun öyle bir özelliği var. Bakın kafası uzadı ve bakın Pennywise'ın kalbini çıkardı. Artık Pennywise yaşamıyor. Al bakalım. Hayır. Bak zehirli gaz saldı. Chucky ateş attı oraya. Aman Allah'ım. Olamaz. Her yer yanıyor. Arkadaşlar her yer yandı şu anda. Hayır. Arkadaşlar Jason da Miss Delight'ı öldürdü gördüğünüz gibi. Burada bütün karakterler bu animasyonda savaşıyor arkadaşlar. Bakın bu da Catnap'in arkadaşları. Catnap'in arkadaşları da renkli arkadaşlar. Bakın yeşil Catnap var. Kırmızı Catnap var. Aa, Karton Cat. Ne yapıyorsun sen? Bırak onu. Evet, Miss Delight geldi arkadaşlar. Bakın. Karton Cat'in kafasına bir şey fırlattı. Hayır. Arkadaşlar yeşil Catnap öldü. Karton Cat'in eli mi uzuyor? Eli uzadı arkadaşlar. Elini şöyle bir uzattı. Evet, Miss Delight'ı öldürdü. Evet arkadaşlar bakın. Yeni Catnap'ler geldi. Bakın bunlar da Catnap'in bütün arkadaşları. Bütün Catnap'leri görüyorsunuz burada. Ama asıl Catnap mor renkte olan arkadaşlar. Bakın bunlar Catnap'in arkadaşları. Hepsi şimdi Karton Cat'e saldırıyor. Ama Karton Cat bunların hepsini öldürecek ya. Bakın arkadaşlar hepsini öldürdü Karton Cat. Hepsini öldürdü bunların. Aa, Dogday. Dog Day'den yardım isteyin. Onu canlandırın. Dog Day'in canlanması lazım. Canlandı arkadaşlar Dog Day. Bakın burası Poppy Playtime oyuncak fabrikası. Bu player arkadaşlar. Alarmları kapatması lazım arkadaşlar.
Lanet olsun, kötü bir şey olacak. Bu alarmları nasıl kapatacağım?
Evet, alarmlar kapandı.
Ha tanrım. Buradan canlı bir şekilde çıkmam gerekiyor.
Aa, bu kim? Arkadaşlar kesin bu Catnap. Evet, Catnap geldi. Bakın arkadaşlar. Oo, of, gördünüz mü pençeleriyle böyle vurmaya çalışıyor arkadaşlar. Hayır, player'ın kolunu kesti.
Yakaladım.
Of, player'a bir tane vurdu arkadaşlar.
Hayır, tutamadım.
İzin ver yardım edeyim.
Evet arkadaşlar, Catnap çok güçlü gördüğünüz gibi.
O, o çok güçlü.
Aa.
Onu böyle yenemem. Başka bir şey bulmalıyım.
Arkadaşlar Catnap'i bağlıyor gördüğünüz gibi. Bakın Catnap'i bağladı arkadaşlar.
Bırak beni gideyim.
Oo.
Ne oldu kedicik? Dilin mi tutuldu?
Catnap'ın arkadaşları geldi arkadaşlar.
Ne? Sen de kimsin?
Bizi tanımıyor musun?
Gülen yaratıklar geldi arkadaşlar. İşte bunlar Catnap'ın arkadaşları, gördüğünüz gibi.
Bekle, sanırım daha önce sizi görmüştüm. Gülen yaratıklar.
Hepsi farklı renkte.
Evet, gülen yaratıklarız.
Ama bu bizim ismimiz.
Küçükken sizin karikatürlerinizi görmüştüm. Sanırım o da...
Evet, Catnap. Onun gitmene asla izin veremeyiz.
Bakın arkadaşlar, Catnap'ın arkadaşları bunlar.
Hayır, aptal catnap tehlike.
Onu Catnap'ı kurtarmaya geldiler.
Umurumuzda değil, yeter ki sen zarar görme.
Ah, küçük dostlarım, geç olmadan buradan defolun.
Hayır Catnap, sen bizim en iyi dostumuzsun.
Evet, o bir canavar arkadaşlar.
Birbirimizi asla geride bırakmayız biz.
O çok tehlikeli.
Siz, siz delirdiniz mi?
Bakın Catnap'ın arkadaşları Player'a saldırıyor.
Catnap o bir canavar. O çok tehlikeli biri.
Al bakalım, al bakalım.
Catnap canavar değil.
Pekala. İstediğiniz buysa gelin bakalım.
Hayır yapmayın arkadaşlar.
Ha, hey, nasıl bu kadar güçlüsünüz?
Catnap'ın arkadaşları gördüğünüz gibi Player'a saldırıyor.
Ha, bakın bakın, bu şey psikopat, tamam mı? Sizi bile öldürebilir.
O bizim en iyi dostumuz. Asla yapmaz.
E, en iyi dost mu? Durun bir dakika. Sizin bir videonuz vardı.
Aa arkadaşlar, onların gizli bir videosu varmış.
Hepiniz o günkü fırtınadan korkuyordunuz.
Ben uyuyamıyorum, çok korkuyorum.
En azından hep birlikteyiz.
Bu fırtına ne zaman bitecek?
Bakın bunlar korkuyormuş arkadaşlar.
<laughs> Ben fırtınadan korkmam ki.
Yağmurdan çok korkuyorlarmış.
Ya! Keşke o burada olsaydı, o zaman güzelce uyurduk.
Aa, Catnap geldi.
Catnap, buradasın.
Fırtınada uyumakta zorluk çektiğinizi duydum. Merak etmeyin çocuklar, ben sizi uyuturum.
Catnap içeri girdi ve...
Aa arkadaşlar, ağzından zehirli gaz salmış.
hepinize gaz verdi ve hepiniz deliye döndünüz.
Hayır, o kaset tamamen yalan. Catnap bizi gerçekten rahatlattı. Sana ne olduğunu anlatayım.
Arkadaşlar Catnap ağzından böyle gördüğünüz gibi zehirli bir gaz çıkartıyor.
Catnap!
Fırtınada uyumakta zorluk çektiğinizi duydum. Merak etmeyin çocuklar, ben sizi uyuturum.
Bakın ağzından zehirli gazı çıkarttı arkadaşlar Catnap.
Catnap hepimizi huzura kavuşturdu. Hepimiz uykuya daldık. Buna ihtiyacımız vardı.
Ha, Catnap, hepimizi kurtardın.
Evet, ben korkmamıştım ki zaten. Geleceğini biliyorduk dostum.
Evet arkadaşlar, Catnap gördüğünüz gibi onları kurtarmış sanırım.
Benim en iyi arkadaşımsın. Seni seviyorum Catnap. Yani Catnap en başından beri bizim yanımızdaydı. <laughs>
Bekle, hepinizi zorla oyuncaklara dönüştürmedi mi? Onu açıklayın.
Ne? Catnap iyiliğimizi düşündü.
Arkadaşlar Catnap iyi biriymiş normalde.
Ben yetim ve hasta biriyim.
Görüyor musunuz?
Bu yüzden gözetim altındaydım. Uyuyamıyordum, çok kötüydüm. Masraflarımı da karşılayamıyordum.
Yazık ya, hastaymış arkadaşlar.
Çocuktum ve kimsem yok.
Bakın onu Catnap kurtarmış.
İşte tam bu zamanda Catnap geldi. Ona en çok ihtiyacım olduğu anda geldi.
Bakın Catnap onu oyuncağa dönüştürmüş.
Ha, merhaba, burada kimse var mı?
Ah, evet,
Sen de kimsin?
Yeni arkadaşım.
Ama sen bir oyuncaksın.
Ben oyuncağım. Ama sen de olabilirsin.
Evet, onu şimdi oyuncağa çevirecek arkadaşlar Catnap.
Aa, biliyorum beni. Çok hastasın. Ya sana seni serbest bırakabileceğimi söyleseydim, sen de benim gibi olsaydın bir daha asla hastalanmazdın. Tüm zamanını oynayarak geçirirdin.
Bunu çok isterim. O beni sefaletle uyumaktan kurtardı.
Aa, şimdi onu oyuncağa dönüştürecek arkadaşlar Catnap. Bakın ağzından zehirli bir gaz salıyor ve onu oyuncağa dönüştürdü bakın.
O hepimizi kurtardı.
Bak hepsini oyuncağa dönüştürmüş.
Gördün mü? Catnap iyi birisi.
İyi adamlar diğer iyi adamların kolunu koparmaz.
Aslında o senin gerçek kolun değil.
Şimdi lütfen onu serbest bırak.
Evet bakalım Catnap'ı serbest bırakacak mı?
Ee, iyi, onu bırakıyorum.
Evet, Catnap'ı serbest bıraktı arkadaşlar.
Sağ olun çocuklar.
Ee, Catnap.
Siz gerçekten benim en iyi arkadaşımsınız.
Aa, orada biri var, bir dakika.
Catnap arkana bak.
Aa, biri Catnap'ı yakaladı arkadaşlar. Bu kim böyle?
Uyuyacak gibi duruyorsun çocuk.
Bırak beni pislik.
Aa, o kim arkadaşlar? Catnap'ı gördüğünüz gibi elektrik veriyor Catnap'a.
Daha çok ihtiyaç var.
Catnap, hayır.
Bakın arkadaşlar, Catnap'ı kaçırdı.
O iyi olacak Happy. Çünkü onu kurtaracağız.
Evet, peşlerinden gidelim.
<laughs> Önümüzde dev bir elektrikli kapı var.
Başka bir yol biliyorum. Takip edin beni.
Bakalım Catnap'ı kurtarabilecekler mi arkadaşlar?
Mommy Longlegs.
Hayır.
Ee, üzgünüm, konuşacak vaktim yok.
Mommy Longlegs gelmiş.
Gülümseyen yaratıklar burada ne arıyor?
Gülümseyen yaratıklar hizmetinizde.
Hmm, Catnap gibi mi?
Evet, yanıtlar.
Arkadaşlar Mommy Longlegs de geldi.
Yeterince gördüm. O yüz kedi bana saldırdı ve ben de tekrar aynısını yapmanıza izin vermeyeceğim.
Oo arkadaşlar olamaz.
Hey, kaçın.
Mommy Longlegs onlara saldırıyor.
Aa, buraya geri dönün sizi gülümseyen pislikler.
Bakın arkadaşlar, Mommy Longlegs onlara saldırıyor.
Bizi bulmadan hemen tırmanalım.
Geliyor arkadaşlar, Mommy Longlegs geliyor. Kaçın kaçın. Catnap'ı inşallah kurtaracaklar arkadaşlar.
Bu havalandırmadan geçerse C E O'yu kesin buluruz.
Yoksa Catnap ölecek.
Hadi hızlı hareket etmeliyiz.
Hayır, Mommy Longlegs geliyor.
Catnap, geliyoruz.
Evet, burası neresi? Aa.
Çocuklar, geleceğinizi hiç düşünmedim.
Catnap'ı kurtaracağız şimdi.
Ne olursa olsun seni buradan çıkaracağız.
Oo, tam zamanında geldiniz. Ben de kedi dostunuz üzerinde rutin bir soru seviyorum.
Aa, öldürecek. Hayır, Catnap öldürecek.
Ne? Neden bahsediyorsun? Planın ne?
O korkunç uyku gazı beni sinir ediyor. Yani artık ondan kurtulma.
Hayır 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 hayır, öldürecek arkadaşlar.
Onu elimden alamazsın.
Catnap öldürecek.
Catnap'ı özel yapan şey bu.
Evet evet, hepiniz çok özelsiniz, arkadaşlık falan filan. Şimdi...
Oo.
Neden yaptın bunu?
Neden kendi boyunda birini seçmiyorsun?
Hadi bakalım arkadaşlar. Player'la.
Endişelenme, seni serbest bırakacağız.
Bir kedinin sahip olabileceği en iyi arkadaşlarsınız.
Evet, Catnap'ı kurtarın hadi.
Ama tehlike henüz geçmedi.
Arkadaşlar player Player'a yardım etmesi lazım Catnap'ın. Hayır, player ölecek.
Aa, çocuklar yardım.
Hep birlikte nefes gücünüzü kullanın.
Hadi bakalım arkadaşlar, gördüğünüz gibi Catnap ve ailesi.
<laughs> Gerçekten bu gazı fırsatından çevireceğinizi mi düşündünüz?
Aa, gaz maskesi takmış adam.
Başka bir şey denemeliyiz. Bekleyin.
Gidin üzerimden sizi küçük yaratıklar.
Aa, bakın arkadaşlar maskesi var o yüzden.
Nasıl bu kadar güçlüsünüz?
Harbiden.
Artık teslim ol.
Bunu asla yapmam.
Hayır.
Catnap'in işini bitirdikten sonra sıra sana gelecek.
Bunu düşünme bile.
Ya lütfen gazın olmadan ne cesaretle beni durdurmaya kalkışıyorsun?
Bacaklarını tutun.
Aa, bacaklarını tuttular arkadaşlar. Aa, maskesini açtılar.
Sanırım Catnap'in iyi tarafında kaldığın sürece.
Maskesini açtılar gördüğünüz gibi en sonunda arkadaşlar ve en sonunda onu bir güzel dövdüler. Evet arkadaşlar, bir Catnap animasyonumuzun sonuna geldik. Daha fazla Catnap animasyonlarını izlemeyi istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala aşağıdan abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.